Erinsi. Resident Evil oyuncu bu video tekrardan çok güzel chat. Bunu gene atayım. Bu arada dur. Dur. Dur dur. Zenith'in Sabaton videosu yapmıştı. Ben onu izlemedim özellikle. Sadece başına baktım. Gülersen Sıçarsın Subathon Edition yapmış. Bunu izlemediyseniz birlikte izleyelim mi diyecektim. Sabaton'u böyle derlemiş. Kaydettiği yerleri. Kızım Fravli 3. ayıyla 50 Cent ve Sauna 50 Cent'le yoga'ya yazıyoruz 3. ay. Teşekkür ederim Fravli. Kalp kurusun. Güzel mi yapmış? Kameramı almam lazım çünkü ekranda iki tane Kaan oluyor. Yani kameramı başka bir yere almam lazım. Mesela buraya. Ben gerçek Kaan'ım. Hayır, ben gerçek Kaan'ım. Hayır ben. Dur. Ben buradayım ha. Bayağı mı iyi? Ben biliyorum ne olacağını.
Evet.
Orospu çocuğu. Lan dur. Ya anasını ya.
Beni aratmamış mı?
Abi ya. Yayına gelir gelmez.
Ben buraya baktım, introsu güzeldi. Uğraşmış yani.
Elini bastığın zaman yere durdur, tamam mı?
Tamam. Bu arada chat professional speedrun yani.
Tam basacak elini yere, durdur.
Lan, durduramadım.
Kaç oldu?
Section değiştiriyor.
Aa, kaç olmuştur? Yani olmuştur. 5 13'tü galiba. 1 5.
Section. People. Moka W ya bu.
Falan yapıyordu.
<laughs> Son dakikada onun gelmesi. <laughs>
Yılan hareketi falan yapıyordu.
Evet.
Burada da buraya geçeyim.
Gidiyor odanın içine tavana atıyor <laughs> durduk yere şey.
Ya ben bu content'in üstüne çıkamam bir daha chat. Point of view uzaktan da görmeli çiğ köfte içeriği. Yeter artık. Daha fazla benim yayın yapmayayım artık ben bari. Bu çok tatlı ve güzel ve bir anda spontane böyle bir setup'a geçmemiz güzeldi.
Değil mi? Grup
10 numaraydı vallahi, yalan yok. Bak Ütopya'ya bak. Bir tane Titan var. Colossus böyle, tamam mı? 4 kilometre karelik bir alanda böyle kocaman duruyor. <laughs> Monka S. Duruyor böyle, kapılar açılıyor. Bir tane dev var <laughs> böyle çiğ köfte yoğuruyor. Sonra böyle eliyle sıkıyor. Bunu Ankara'ya yollayın. Kamyon geliyor. <laughs> Damperli kamyonlar var ya, şantiye. Bunun geçen fotoğrafı yapılmışlar. Bu devin fotoğrafı vardı. Titan Slave. Eliyle bırakıyor böyle bir tane. Onu götürüyoruz. Küçük küçük insanlar geliyor böyle. Küçük küçük insanlar, normal insanlar. Kendi esprime gülemem chat. Daha o kadar low life değilim. Kesiyorlar onları böyle çuvallarla. <laughs> Kendi şakama gülemem. Gülemem. Böyle bir film istiyorum ben. Merhaba, kanalı tanıtım videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır oyun oynuyorum. Dedim ki bu oyun videolarını neden Twitch'te insanlarla paylaşmayayım? Başarımı PUBG Mobile'a borçluyum. Allah Allah, uzun zamandır çalmıyordu bu.
6. A'yı yapamıyoruz, buradan attım.
Tamam Dreptis, teşekkür ederim.
Alo? Efendim Obama? Ne? Yayını şimdi kapat. Green Card. Hayır. Benim chatim böyle basit bir şeyden dolayı satacağımı düşünüyorsan beni asla tanımam.
Soda olmadan gidemeyiz.
Yine soda alıp geliyorum.
3 saat olursa soda geliyor.
Anlamıyor musun?
Soda speedrun. Hello oradan. Bir dakika, ben bunu hiç izlemedim bu arada, bir dakika. Bunu ben hiç canlı görmedim tekrarda da. Bu neye benzedi bilmiyorum. Soda alma speedrun'ı.
Soda geliyor.
Anlamıyor musun?
Soda speedrun. Burada telefon ağzımda bu arada. Öyle bir durum var. Hani profesyonel bir setup değil tamamen. <laughs> Bandanayla ağzıma takılı o telefon.
Lanet adam bunu yapacak mı gerçekten? Lanet herif bunu gerçekten yapacak mı? Evet, yapacak. Dayanamadı. Ve lanet herif. Gerçekten bunu yapacak. 8 2 Personal record geliyor.
Erkek adam Beypazarı içer.
7 saniyesi kaldı. 6 5 oturabilecek mi? 4 3 2 1. Lanet olsun. Çok iyi. Personal best geliyor.
Bir tane de ben atayım mı abi?
Öf ya.
34K 4K'ya düştü bir anda.
Alp olunca daha iyi oldu ya.
Bir ekmek
Alp gazlıyor. Niye?
Hayda oha.
Hayda. En uzun yayın Oscar'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim chat. Hep beraber kırdık bunu. Twitch TR'nin en uzun yayın yapan yayıncısı artık benim. Ama artık değilim. Devam. Bununla ilgili öncelikle bir konuşma yapmak istiyorum. Değil değil değil. Secca artık değil. Eyvallah. Get fucked Alp. Banlanma speedrun'ı bu da. Yarak Gang temsili chat bu adam.
53 detayı beni benden aldı koala.
Google aç. <laughs> Abi balığım yapmış.
O çok iyi.
Osurun chat.
Nasıl biraz sert değil mi?
Adam bile gülüyor. Böyle bir rezillik yok. Evet, bu benim vesikalık fotoğrafım. Merhaba. Ben Jeff Bezos. Hala Amazon Prime bilmiyor musun? Amazon Prime sana bir sürü imkanlar sunmakla beraber en sevdiğim bir yayıncıya bedava abone olmanı sağlar. Ondan sonra 8 lirayla bu abonenin devam etmesi sağlar. Evet, kitap satarak başladım bu işe. Şimdi dünyanın anasını...
Ya Ebru Gündeş'e cumartesi günü DM gelmez. Gelen...
Arkada Sena Ebru Gündeş'e cumartesi niye DM gel? Hoş geldiniz bu arada, teşekkür ederim. Ebru Gündeş'e cumartesi günü <laughs> DM gelmez. Alakasız bir sohbet. <laughs> Neden? Niye acaba alıyorsun? Ebru Gündeş'e DM atmıştın sen, doğru. Ben Fero'yu davet ettik, bakmamış. Sena yazmıştı gerçi. Ben yazmamış. Tabii ki. Meme uğruna da insanları çağırmayalım ya sadece.
Ya Ebru Gündeş'e cumartesi günü DM gelmez.
Amına koyayım.
Gelene de bakar diye düşünüyorum.
Neden gelmezsin ha?
Bilmiyorum.
Osuruğu niye kaldırdığımı hatırladım ya. Gerçi yanlışlıkla kaldırdım ha. Adamlar yemek yiyor chat, bir durun.
Oha.
Çalışmıyor chat şu an. Site çöktü adamın. O yüzden getirmedim. Çalışmıyor.
Motivasyon mu dedin?
Bir yol bizdeki vizyon olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayın dominasyon. Alınan motivasyon.
Binogame.com/destekle/kaanflix binogame.com/destekle/
Of. Bırak. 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 Bırak.
Swaggy Rage alerti geliyormuş. Ben uyuyorum oğlum, bunlardan haberim yok benim.
Swaggy 4 TL yollamış. Allah razı olsun Swaggy.
Ya ben alta 50 <laughs> açıklamaya 50 yazıp bir şey diyeceğim, ben geri zekalıyım. Bunu unutalım mı? Bu bir şey diyeceğim.
Hafızayı bir silelim
Olmamış gibi
Alp'in 4 lira yollayıp açıklamaya 50 <laughs> sonra 50 lira yolladım sanması. <laughs> 50 donated Swaggy 4.
Yapsak olur mu?
Alp 4 TL yollamış. <laughs> 50 lira yazmış açıklama.
Of ya. Bu çiğ köfte çok güzel oldu bu arada hakikaten. Yani yenilebilir bir çiğ köfte olması.
Bir şey yok. Çok
Ya bu hiç tatlı bir video değil ki.
zengin değil bence. Bugün göreceğiz.
Neslihancım, 3 saat 50 dakikan kaldı. Biraz hızlanalım istersen.
Bir dakika bile değil hatta. Şey, bağlantı ekranına bağlanacak direkt.
OBS.
Yayıncının Bu mix'i hatırlıyor musunuz chat? Bu mix sürekli çalıyordu. Funky Tech House Mix 2019. Al. Allah be. Bay 2 remix'i. Sonra bir anda bilgisayar çöktü. Bilgisayar gerçekten çöküyordu orada galiba.
Sen iyileşin diye kapattılar şimdi Ali, yani onu bir kararlaştıralım.
Abi ama
Defak. Ölüyor yayıncı.
Sadece tüm Cihat ve siz sağ olsun yayın için.
Bu çok üzücü. Burada sadece sonu var. Bayağı sad. Tekrardan karşılaşmak istemiyorum buranla. Çünkü zaten psikolojim bozuldu. Sabaton kapadıktan sonra hep aklımda olan şey şuydu. Bundan sonra sabah yayınları yapsam nasıl olur? Chat gidin bu videoya like atın bence. ZENITH bu arada anasını satayım ikinci kanal gibi zaten bizim. Sürekli insanlar Zenith'i de ben sanıyor. Steam adım ZENITH diye. ZENITH benim eski nickimdi. Bu ZENITH benim nickimi kullanıyor şimdi. Sağ olsun kendisi bütün yayınları paylaşıyor. 30 tane de link attım. Evet meraklısınız. Zaten anasını satayım zaten. Buraya gelen insanlardan çoğu Zenith'ten bizi görüp geliyor. Sonra Resident Evil ne zaman bitiyor falan diyorlar. Oğlum burada oluyor her şey. Bura bura. Bura ana yer buradan. Bura ana yer bura. Bura burada oluyor her şey burada. Sabah yayını mı? Bana sabah yayınları yayıncı hissiyatı vermiyor chat. Hiç senelerden beri ya. Sabah yayını böyle çok o hissi vermiyor bana ya nedense. Hani yayın yapıyormuş gibi.
Abi Hank ban yemiş saglio bakar mısın banına?
Bakmam.